Ezber Bozan TV'den herkese merhabalar. Bir kaosun içinde yaşıyoruz ve yaşadığımız kaosu kader zannediyoruz. Acaba gerçekten kader mi zannediyoruz? Konuğumuz Anzenbaba. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Hakan'cığım.
Sorumuz bu olsun. Birçoğumuz bir kaos yaşıyoruz ve bu yaşadığımız kaosu kader mi zannediyoruz?
Çıkamıyoruz.
Çıkamıyoruz değil mi?
Çıkamıyoruz. Aslında bir güzel program var. Allah herkesi huzur ile şereflendirmiş. Aslında her şey cennet. Ama bizler bu cenneti bozduk. Buna biz kahreden program diyoruz. Kader programı aslında kahrediyor. İşin içinden çıkamamak. Önümüze gelen pozitif alanları kontrol edemeyerek negatif alana düşüncelerimizle, zihinlerimizle, vesveselerle bunları biz negatif alana çeviriyoruz. Aslında buradan çıkmak, kader programını dengeye sokmak. Buradan çıkamadığımız için kader programı bozuluyor. Ondan sonra döngü üzerine döngü, döngü üzerine döngü diye devam ediyor.
Niçin kaosta yaşıyoruz?
Niçin kaosta yaşıyoruz? Bizim bir gönlümüz var, aklımız var, bedenimiz var. Biz bu yaşam alanında gönlümüzü duyamadığımız için, hep zihinsel vesveselere düştüğümüz için biz kendimize kaos alanları yaratıyoruz. Kullanamıyoruz bu gönül alanını. Gönül alanını duysak hep pozitif alanda kalacağız. Sadece yapmamız gereken akıl ile gönül alanı mı, zihin alanı mı olduğunu çözmek. Ruhunuzun sesini duymamız gerekiyor. Yani gönül gözümüzü duymamız gerekiyor. Ruhumuzun sesini duymadığımız zaman zihnimiz devreye giriyor ve zihin alanına girmiş oluyoruz ve bunu zihin alanı yönetiyor artık. Senin gönül olayı bitiyor.
Ve kaosa doğru adım adım ilerliyorsun.
Ve kaosa doğru adım adım ilerliyorsun. Evet. Ne yazık ki negatif alan diye bir alan var. Ve kişi bu alanı yönetemediği zaman gönül alanıyla, aklıyla bu negatif alandaki dürtülere maruz kalarak negatif alanı açıyorsun, besliyorsun.
Besliyorsun değil mi?
Artık hep negatif alanda kalıyorsun. Yani Yusuf'un kuyudan çıkamama hesabı diyelim. Bu negatif alanı besleyen piyasadaki potansiyel, ego, hırs, kin, nefret, buna benzer zararlı duygular, zararlı enerjilere inanarak buna girdiğin zaman zaten seni besleyen negatif alan bu olduğu için sen bunları ayıramadığın için negatif alandasın.
Duygular. Sen de orayı besliyorsun aslında.
Sen de orayı besliyorsun ve o alanda kayboluyorsun. Kendini bulamıyorsun. Bulmak gene akla dayanıyor ve gönle dayanıyor. Ve bunu maalesef ki kader zannediyoruz. Ama kader bu değil. Eğer insan kendi kaderini çizebilir mi Hakan?
Çizebilir mi hocam?
Çizebilir.
Nasıl çizer?
İlk önce biraz önce anlattığımız gibi ilk önce aklını başını toplayarak, negatif bilinci kontrol altına alarak aklıyla, zihni susturarak, zihni duyarak diyelim.
Zihni susturarak.
Duyup onun bir negatif alan olduğunu anlayıp o alana gitmemek. Çünkü hep konuşacak o.
Susmuyor değil mi?
Susmuyor. Onu dinleyip bazı pozitif de konuşabilir bu bilinçaltı. Doğru olanı da söyleyebilir. Biz doğru olana da inanmıyoruz. Biz kendimiz söylediğimize inanıyoruz. O zaman evren bunu kabul ediyor. Çünkü dilin enerjisel bir tepkisi var aleme. Bilinçaltı dedi ki işte dedi güzel şeyler anlattı bilinçaltı. Pozitif şeyler anlattı. Biz ona da inanmıyoruz. Biz böyle yapacağız diyoruz. Böyle yapacağız diyoruz. Çünkü gönlümüzden gelen o bilgiyi açığa çıkardık ve ona inandık. O zaman kader programı gerçek bu. Kaosu kader olarak sormuştun ya Hakan'cığım. Aslında kaosu kendimiz yaratıyoruz. Zihin alanımızdaki etki tepki olaylarıyla. Kendi kaderini çizmek istiyor musun? Zihnini kontrol altında tut.
O kadar basit diyorsun.
Evet, o kadar basit. O kadar basit.
O zaman gerçek kaderiyle yüzleşiyor değil mi insan?
Gerçek kader programı ortaya çıkıyor. Biz kader programını bozduk.
Nasıl bozduk hocam?
Zihnimizle, bilinçaltımızla. Evrende çok yüksek yayın var. Negatif yayın var. İnandık. Hasta olmaya inandık. İşlerimizin bozulacağına inandık. Ekonominin bozulacağına inandık. İnandık, inandık.
İnandıkça çektik değil mi?
İnandıkça açtık. Açtık, negatif açtık. Biz doğru olanı da, temin de söylediğim gibi doğru olanı da inanmıyoruz. Biz konuşarak mühürlüyoruz. Evet, ben bunu yapacağım, ben bunu yapmayacağım. Bir Pandora'nın kutusu vardır. İşte insan Pandora'nın kutusunu açtı.
Kötülükler kutusu.
Kötülükler kutusunu açtı. İşte kötülükler seni bekliyor.
Yağıyor değil mi şimdi?
Yağıyor kötülükler. İnsanlar aslında alemle bütünleşmesi gerekiyor. Birlik makamı diyorlar buna tasavvufta. Yani sen bir ağaca zarar verdiğinde, bir karıncaya zarar verdiğinde, karıncanın da ahı var, ağacın da ahı var, insanların da ahı var. Kader programı buradan da bozuluyor. Hadi diyelim biz hep pozitif düşündük, hep pozitif yarattık. Ama biz gittik bir ağacın dalını kırdık. Onu ödeyeceğiz bu sefer. Tamam, sen istediğin kadar pozitif düşün. Ama orada bir ödenecek bir yer var. Onun için daha da bilinçli olmak gerekiyor. Daha da akıllı olmak gerekiyor. Hem evreni kırmamak, bozmamak, hem rahatsız etmemek hiçbir maddeyi, madde alemini, Ve bilinçle de ilgili, akılla da ilgili net düşünerek bilinçaltından gelen sorulara evet ve hayır demesini bilen bir bilinç ile hareket ettiğinde hem evrenden bütünleşeceksin hem de kendinden bütünleşeceksin ve sana huzur alanı açılacak. Doğada sadece biz nefes alıp vermiyoruz. Bütün alem nefes alıyor. Dünya nefes alıyor. Yani dünya aslında canlı. Bırak ağacı çiçeği. Dünya canlı. O zaman dünya canlıysa işte bu Yaradan'ın ispatı. Biz buna uyumlanmamız gerekiyor.
Nefes değil mi?
Nefese uyumlanmamız, bu projeye uyumlanmamız, işte o zaman kader programı akmaya başlıyor. Zarar vermeden bir kader programına girmek gerekiyor. Ne kadar pozitif düşünürsek de düşünelim, zarar vererek yaparsak hep tokat yiyeceğiz. Evrenin iki mutlak yasası var. Bir, kendine zarar vermeyeceksin. İki, aleme zarar vermeyeceksin. İkisini birleştireceksin ve huzur alanına geçeceksin. Çok basit, çok kolay. Ama biz şu an dünyanın ahını çekiyoruz. Biz çünkü aleme zarar verdik. Yaşama zarar verdik. Aleme zarar vermek kendine zarar vermek. Yaşama zarar vermek kendine zarar vermek. Onun için her taraf kaos.
Kaostan çıkamıyoruz değil mi?
Çıkamıyoruz kaostan. Ancak aklı olanlar kurtulabilecek. Ayette hep yazıyor ya Kur'an'da. Aklı olanlar, aklı olanlar, aklı olanlar. İşte aklı olanlar kurtulabiliyor bu potansiyelden çıkabiliyor. Bu kaybolmaktan çıkabiliyor aklı olanlar. Aklını kaybedenler orada kayboluyor. Doğa bizimle konuşuyor. Alem bizimle konuşuyor. Çiçek konuşuyor, kuş konuşuyor. Kuşun acıkması anlatıyor. Kedinin sana karşı tavrı. Her hayvanın bir tavrı var. Yani hayvan içinde nasıl insanlarda kişilikler var, insanlar var ya. Hayvanlarda da suretler var. Akıllı hayvanlar var, saf hayvanlar var, uyanık hayvanlar var. İşte evreni tanımak, hayvanı tanımak, ağacı tanımak. Ağacın dişisi var, erkeği var. Ruh olarak. Artık geldiğimiz noktada doğa çıldırdı.
Çığlık atıyor değil mi?
Çığlık atıyor, çıldırdı. Çünkü artık yoruldu. Her şey yoruldu. Şu anda dünya çok yoruldu. Ayrım zamanı geldi.
Hasat zamanı yani.
Hasat zamanı geldi. Bizim sistemde iki insan var. Anlayan, anlamayan. Anlayanlar kendi bilinçleriyle o doğa kanunlarına, Allah'ın programına oturup o ayrımdan kurtulacaklar. Onlar hasta olmayacaklar, kafayı bozmayacaklar. Kendi bilinçlerinde kalacaklar. Hakla bütünleşecekler onlar. Evrenden bütünleşmek diyelim buna. Ama bu programa uymayanlar, yani anlamayan bölüm, yani zihinsel dürtülere inanan, evrende negatif yayına inananlar, onlar kaybolacaklar. Yaradan'dan uzağa düşecekler. Allah'ı hatırlayanlar Ondan birlikte yürüyecekler. Allah'ı hatırlayamayanlar negatifle birlikte yürüyecekler. Zaten ayrım bu. Yani herkes kıyamet bekliyor ama hani öyle ortalık yanacak, neden her şey yansın ki? Doğru olan yakmayacak. Öyle bir ayrım ki anlayanlar kurtulan, anlamayanlar kurtulamayan. Zihnine inananlar yok olanlar, zihnine inanmayan, gönlüne inananlar huzur alanına geçip kurtulanlar. Aynı tarladayız, aynı bahçedeyiz ama ayrım böyle olacak. Bir de onu da biraz açalım. Herkesin kıyameti kendi içine kopacak. Dışarıda bir şey kimse beklemez.
Ve bir de Anzenbaba şöyle bir şey var. Kısır döngüler var.
Evet.
Mesela bir yaşadığın şeyi bir kere daha yaşıyorsun, bir kere daha yaşıyorsun, bir kere daha yaşıyorsun. Neden kurtulamıyoruz kısır döngülerden? Yani kısır döngülerin bir periyodu mu var böyle matematiksel bir şey mi?
Evet. Şimdi diyor ki hala akıllanmaz mısın be oğlum? İşte akıllanmazsak kısır döngüler geliyor, bir tokat atıyor. İlişki diyelim, ticaret diyelim, hastalık diyelim. O yüzleşmeyi tamamlayamazsan sen ruhsal olarak bilinçaltındaki o negatif bilince inanmışsın ya, onu kırmak için geliyor aslında, seni arındırmak için gelen bir kısır döngü bu. Sen o kısır döngüyü yüzleşerek onu kabul edip, o planı kabul edip artık o planda benim Allah'ın gönül hükmüyle hareket edeceğine inandığında sen kısır döngüden çıkıyorsun. Bir periyodum var diye sordun ya. Evet, bir periyodu var. Şimdi bu 2 yılda bir, 3 yılda bir, 5 yılda bir, 7 yılda bir kısır döngü dediğimiz işte iflas ediyor, bir iş kuruyor, tekrar iflas ediyor. Ben şifa yapıyorum. 5 defa evlenip 3 ay sonra boşanan kişi gördüm. Ne bu? Çıkamıyor. Çıksa kısır döngüsünü kıracak. Veya ticaret. 5 defa diyor ticaret açtım diyor. Hep diyor bir sene sonra diyor batıyorum diyor. Neden? Kısır döngü. Zaten hayatta iki şey var. Eş, iş. Üçüncü bir şey yok. Bunları kuramadığı zaman bir insan zaten o cennet boyutundan çıkmış. İşte kısır döngüler zaten seni bu iki işte, eş ve işte denetliyor. Ya da annenden, babandan, çocuğundan denetliyor. Çok basit. Bu alanı temizlemek, yüzleşmek, kabul etmek. Orada belki egon var. Egonu kırman gerekiyor. Belki korkun var, ticaret korkun var, kırman gerekiyor. Çünkü sen ne dedin? Negatif düşündün. Ben ticaretten korkuyorum bilinci var. Belki babandan geldi sana, ata bağlarından. Veya ilişkinde bir korkun var. Ben bu ilişkiyi gene götüremeyeceğim. Üçüncü ilişkin gene götüreyim ve sen söylüyorsun ama farkında değilsin. İşte bunu fark etmek, bu alandan çıkmak.
Kısır döngüden çıkmak bu şekilde oluyor. Kelimenin büyüsü var. Evren, yani harflerin, hecelerin, cümlelerin büyüsü var. Evren söylediği zaman, yani sen düşündüğün zaman etki bir yere kadar, konuştuğun zaman etki tam mühürleniyor. Ne diyor üstadlar? Dil ile ikrar eyledim, kalp ile tasdik eyledim diyor. Sen dilinle iyi söylersen ben bunu yapmayı kabul ediyorum. Bu alanı tanıyacağım ve bu alanı bir daha aynı bu yüzleşme olmasın diye kendimi veriyorum ve mühürlüyorum. Evet, ben bunu denemek istiyorum. Denedin mi, geçtin mi sınavı, alan temizleniyor. Yani kısır döngü bu şekilde çıkılıyor.
Kader planından bahsediyorsun Anzenbaba.
Evet.
Gerçek kader planının tanımı nedir?
Gerçek kader planının tanımı, şimdi ruhumuz yolculukta. Adem'den beri geliyor. Reenkarnasyon. Adem'den beri geliyor. Şimdi daha önceki işte kısır döngülerimiz, işte bazı yaşadığımız alanlardaki yarım kalmışlıklar, çıkamadığımız korkular, boyutlar ve ailemizden aldığımız 7 kuşak genetik bağlar ile biz o kader programının denilen sistemin içindeyiz. Bu şekilde doğuyoruz. Kader programı bu. Ama görevimiz arınmak ve nur haline geçmek. Hz. Muhammed'in dediği gibi ben nur üstü nurum diyor. O alana gelmek gerçek kader programına oturmak. Çünkü gelen kişi çoğu insan, yani %99'u kirli boyutta geliyor. Kirli geliyor.
Bir takım yüklerle geliyor değil mi?
Zaten temiz gelse, evet, temiz gelse zaten kendi yönetip de gelecek. Ben bu gelişimde,
Bu dünyaya burası.
bu dünyaya, bu gelişimde, bu daha önceki yaşam alanlarımdaki getirdiğim negatif bilincimi bu sefer bu geldiğimde yüzleşmeye karar aldım. Ne olursa olsun onlarla yüzleşip temiz alana, beyaz alana, huzur alana çıkmaya niyet ettim. İnşallah herkes bu videoyu da dinler de yüzleşmelerini kabul eder, deneyimlerini kabul eder.
Yüklerden kurtulmak için değil mi?
Yüklerden kurtulmak için kesin yüzleşme çıkacak, kesin sınav çıkacak. Sınavını iyi vermek, bilinçli vermek, aklıyla vermek, kaybolmadan vermek, sinirlenmeden, öfkelenmeden vermek bu sınavları çok önemli. O zaman kaos bitti.
Peki bu negatif sözleşmeler de var mesela gelirken üstümüzde yüklerin arasında.
Evet.
Onları iptal etme şansımız yok mu?
Var. İşte hep yüzleşmemiz lazım. O negatifi biz bilinç olarak pozitife çevirdiğimiz takdirde zaten alan temizlenip cennete dönüyor, huzura dönüyor. Aslında bilinçle ilgili bu şey bu. Yani farkındalık. Akıl ile, farkındalık ile açılan bir huzur alanı.
Dedin ya, bir negatif alan var, bir de pozitif alan var. Ruhumuz bunların ayrımını nasıl yapmalı?
İlk önce negatif alan nedir, pozitif alan nedir bir onu öğrenmek lazım. Negatif alan seni dara sokan, seni küçülten, seni basitleştiren, bitiren bir sistem.
Pozitif alan seni genişleten, seni rahata sokan, huzura sokan bir alan. İki alan var. Negatif alanı ne diyor? Yapamazsın, edemezsin, gidemezsin, veremezsin, satamazsın. Pozitif alan alabilirsin, gidebilirsin, yapabilirsin, büyüyebilirsin. Hasta olmazsın, hasta olursun. Burada seçim, burada akıl işte. Hangisini istiyorsun? Hangisini seçmek istiyorsun? Sana sunum yapıyor zihnin ve gönlün. Gitmek mi istiyorsun, kalmak mı istiyorsun? Buradan diyor şimdi sana İstanbul'dan git, İstanbul'dan git, İstanbul'dan git. Bu negatif mi, pozitif mi? İşte gönül doğuşu. Onu isterse yapıyorsun. Gönül doğuşu yapmıyorsa, zihninde bir vesvese varsa çok sıkıldın git, çok sıkıldın git, çok sıkıldın git. Gidersen bu bir zihin alanına girdin. Ama gönlüne doğuyor. Gönlünün gözünün önüne hep ağaçlar, çiçekler geliyor, bahçeler geliyor. Güzel insanlar görünüyor, içine doğuyor bu. O zaman gitmelisin. Ama vesvese varsa git, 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 sıkıldın, git, sıkıldın, git, gitmiyorsun.
Vesveseyle hareket etmiyorsun diyorsun.
Vesvese hareket etmiyorsun. İçine doğuyor. Mesela biraz daha açalım. Git sana çay iç diyor. Veya diyor Ahmet diyor çay içmiş diyor. Şu diyor otelde diyor sen de git iç diyor. Bu vesvese. Ama senin içine çayın kokusu geliyor. Çayın tadı geliyor. Çayın görüntüsü geliyor. Çayın hissi geliyor. Bardağın sıcaklığı geliyor. Senin o kesin o çayı gidip içmen gerekiyor. Çünkü bu program. Ama öbürünü de görerek yaptın. Ahmet gitmiş çay içmiş bir otele. Sen de gidip içmen senin egon aslında. O içer ya ben nasıl içemem? Bu şey değil. Bu senin kader <laughs> programın değil. Birilerine bakarak hareket etme. Bunu bu şekilde ayırmak gerekiyor. İlk başta dedik ya, ruhumuzun sesini duymamız gerekiyor. Ruh sesi de bu içe doğuş. İçe doğuşu duydun mu? Yürü, korkma. Çünkü Yaradan sadece ruhunla birlikte kalbinin üzerinden algıyla, hissederek konuşur. Hissederek senden hale geçer. Konuşma ötesi diyelim, hale geçer senden. Çünkü Yaradan konuşmaz. Hissettirir.
Bu noktada zihnimizi susturduğumuz anda, kalbimizin sesini, ruhumuzun sesini dinlediğimiz anda huzura mı kavuşabileceğiz?
Kesin. Bu bilinç, bu akıl seni zaten huzurda tutacak. Bir de şu var, çaba niye? Zaten her şey yazık. Neden çabalıyorsun? Neden koşturuyorsun? Sana her şey sunuluyor. Sen sunulanları göremedin. Sen bir şeyin peşinde koşturmaktansa, temin dedik ya, arkadaşım çay içmeye gitmiş otele. Sen neden koşturuyorsun? Sen sana gelen çayı neden görmüyorsun? Sana gelen ilişkiyi neden görmüyorsun? Biz burada hata ediyoruz. Bize çaba var, panik var. Çaba ve panik biterse kendi verdiğini görmek aslında Allah'ın sana kader programına girmek. Herkes doktor olmuş. Sen de mi doktor olacaksın? Senin kader programında var mı bakalım? Neden inat ediyorsun? Oluyorsun, yapamıyorum ben iş. Olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü sana o verilmedi ki. Sen inatla yaptın gibi. Şimdi huzur şu. Kafan dinç. Sakinlik var.
İşine geliyorsun. Paradan çık. Paradan çık. İhtiyacın var, sana verilecek. Sohbetten çık. Sohbet sana verilecek. Sen oturuyorsun. Kafanda hiç mi? Kafanda konuşan var mı? Çöz onu. Kafanda konuşanı çözemedin mi? Kavgadasın. Kafan temiz olacak. Gene aynı yere geliyoruz. Zihin, zihin, zihin. Zihnini susturdun mu senden huzurlusu yok. Bu da sana ait. Şimdi oturuyoruz. Senden ikimiz oturuyoruz. Sakiniz değil mi? Bugün çok güzel gönlümüz. Bir şey konuşuyor değil mi? Bu nereden geliyor? Vesvese mi? Bir şeyi çabala mı diyor sana? Bir şey koştur mu diyor? İşte bunu bu hale gelen kişiler çözdüğü zaman onlar hep huzurda. Çok basit, çok kolay aslında. Ama ne diyor Hazreti Ali? İlim bir noktaydı, cahiller çoğaldı. Bunun üzerinde binlerce kitap var. Aslında şu iki konu zihin insanı mutsuz ediyor. Zihnimizi yakaladıktan sonra biz onun farkına varırsak, onun dediklerini yapmazsak, vesveseye inanmazsak biz huzur alanına geçtik. Gene aslında zihinden geliyor korku boyutu da.
Öyle mi?
Tabii evrensel korku boyutu da var. İşte televizyondan gelenler, her taraftan gelenler var. Bir korku boyutu da var. Şimdi alan da çok önemli. Şimdi oturuyorsun, dairede oturuyorsun, yan komşu boyuna borçlarla hesaplaşıyor. Veya alt komşun borçlarla hesaplaşıyor. Veya mahkemesi var. Veya başına kötü bir olay geldi. Buradan sana da korku alanına girmiş olabilirsin. Bir de buna da dikkat etmen gerekiyor. Alan içinde negatif bir etkiye maruz kalabilirsin. Buna da inanabilirsin. Bu da sana ait değil, komşuna ait aslında. Bunu da fark etmen gerekiyor. Bütün duygular enerjidir, yayılır. Korku boyutunu kontrol etmek gene zihinden alakalı. Bir de evrensel zihin var. Yani sadece kişinin zihni değil, dışarıdan yansıyan zihin de var. Korku boyutu şöyle. Eğer konuştuğun insanlar korku boyutundaysa sen de korku boyutuna girersin, sen de işini çözersin.
Alıyorsun yani o duyguyu.
Aynı ondan alıyorsun. Yani onu bir de zannediyorsun ki ben düşünüyorum. Halbuki kişinin sana ait değil.
Sana ait değil oysa değil mi?
İşte orada kendin olması, işte kendini bilen Rabbini bilir konumu da burası. Alanı kontrol etmek. Korku boyutundaki bir insanla konuştuğunda korku geliyorsa sana, sen bu değilsin. Alanı kontrol etmek çok önemli. Biz bu yaşam alanında negatifi ve pozitifi bileceğiz. Bir kanusun içinde kendimizi koruyacağız. Çünkü dünyadayız. Hem dünyada yaşamımızı geliştirmemiz, ilerletmemiz gerekiyor. Bu titreşimleri fark ederek, yaşam alanındaki bu titreşimleri fark ederek kendi alanımızı korumamız gerekiyor.
Ancak bu şekilde huzurda kalabilirsin değil mi?
Ancak bu şekilde huzurda kalabiliriz. Başka bunda bir yolu yok yani. Başka bir yolu yok yani. Hakan'cığım, bugün çok önemli bir konu konuştuk seninle.
Dünyanın ahını çekiyoruz dedik.
Evet, önemli bir.
İlk önce insanlığın hakkını vermemiz gerekiyor. Adaletli davranmamız gerekiyor. Önce kendimize adaletli ve merhametli davranmamız gerekiyor. Sonra aleme merhametli davranmamız gerekiyor. Dünyayı çok hor kullandık, çok üzdük. Dünya da bizden acı çıkarıyor, hırs çıkarıyor. Yoruldu dünya çok. Maalesef dünyada ahını çıkarmaya başladı.
Yeni başladı değil mi?
Başladı, evet. Başladı. Çünkü o da artık doydu yani bu pisliğe, bu kaosa doydu. Negatifin bu kadar bu dünya üzerinde kuvvetli olması kabul edilir bir şey değil Hakan'cığım. Çünkü insanoğlunun gözü sırf maddeden çıkamıyor. Sade maddeyi görüyor. Sade maddeye tapıyor diyelim. Bu da başta kendi kararlarını yanlış vermesine ve etrafa da bozup düzeni bozmasına neden oluyor.
Son bir sözünüz var mı Hasan Baba?
Evet, kaostan çıkmayı bilmek gerekiyor. Kaostan çıktığın zaman dünya sana bütün güzellikleri sunacak. Bütün bereketi sunacak. Huzura, berekete, güzelliğe geçeceksin. Ancak bu güzelliğe geçmek isteyenler de zihnini kontrol altına alacak ve kendine güzel yaşam alanı açacak. Zihnini susturursan şeytanı susturmuş olursun. Bu da seni güzelliklere götürür.
Çok teşekkür ederiz. Yüreğine sağlık.
Ben teşekkür ederim Hakan'cığım. Sağ ol.
Çok önemli bir konuydu. Gerçekten çok basit bir şekilde anlattın. Var ol, sağ ol.
Eyvallah.
Dostlarım, siz de bize kıymet verdiniz, bizi izlediniz. Sağ olun, var olun, hoşça kalın.